Bence.
Sana, sana orada neyse söylemeyeceğim lan sana.
Kanki. Abi sen ilk başta birlikteydik. Sen orada turuncuyu kestin görmedim. Dip dibeydik üçümüz. Beni suçlasaydın hatırladım.
Reaktör açıldı bu arada. Ona göre adam atalım atacak.
Lan şu çocuğu kesmeyin ha.
Reaktör zaten e, report verilince açılıyor zaten, otomatik açılmamış olsa bile.
Ee, Coşkun'un yüzde yüz safe olma ihtimali yüzde doksan beş.
Ya da Coşkun yüzde doksan beş safe.
Oğlum o kadar saçma bir şekilde safe'ledin ki ben bile inanmadım lan kendime.
Coşkun muhtemelen iki kill içinde safe.
Reaktörleri kim açtı?
Yer, yer alalım.
Ben Alper olarak sağ tarafı açtım ama
Sol tarafı kim açtı abi?
Bekir açmıştır işte.
Belki birisi yalan söyler diye bekledim de. <laughs> Sıçtı içine.
Ben açtım sol tarafı.
Bir atlar diye düşündüm yani.
Atlayabilirdik.
Evet, devam edelim. Tamam.
Kanka ben kill'i Weapons'ın
Dur oğlum, söylemeden önce yer alalım.
Doğru.
Weapons'ta olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Çınar neredesin?
Ben yanındayım şu anda. Ben laboratuvardan geldim ve Abdullah'la beraber laboratuvardaydık. yüzde yüz safe'lerim ben Abdullah.
Aynen aynen full beraberdik.
Tamam. Ee,
Ben de Coşkun'u yüzde yüz safe'lediğime göre bir dakika bir dakika şimdi. Bekir Alper de birbirine reaktörlediğine göre Tarık'la Fork Turk mu kalıyor?
Ben sağdayım şu an. Reaktörün altındayım.
Ben info verebilirim.
Verin info.
Tamam Fork Turk neredesin?
Tamam, ben admin tabelasındayım oyun başından beri. Reaktörden önce bir weapons, iki oksijen, bir elektrik, üç laboratuvar vardı.
Ben elektriktim.
Reaktörden sonra weapons çıktı, oksijenden bir kişi çıktı, oksijen bir kaldı, elektrik bir kalmaya devam etti. Bir e, laboratuvar hatırlamıyorum.
Nereden biri bendim, çıktım reaktöre gittim.
Diğeri kimde?
Gelen hatırlamıyorum. Onlar laboratuvarın dibine gitti. İçine gitti.
Alparslan sen ne yaptın?
Ben e, soldaydım, aşağı iniyordum. Oksijenin oraya indim. Orada Coşkun'la takıldık, birbirimizle münakaza yaptık. Sonra oradan ben çıktım. O kadar aşağı çıktım. Sonra Weapons'da kill'i gördüm.
Weapons içinde mi? Nerede?
Weapons'ın solunda, içi değil.
Dışı solu.
Kim kimi safe'liyordu tekrar bir söyler misiniz?
Şu an bir dakika dur. Bekir senin yanında kim vardı solda? Ben vardım dedi ya.
Hiç kimse yoktu.
Çınar, Çınar mı benim dedi? Benim dedi sanki.
Bekir sen O ikide miydin Bekir?
Çınar neredeydi oğlum?
Laboratuvar.
Hayır. Ben lab laboratuvardaydım. Reaktör geçe reaktöre gittim sola.
Sen demin ben o şey,
Tamam.
Aa, doğru doğru Bekir de laboratuvara geldi oyun
oksijendeydim dedin abi.
Hayır ben laboratuvardaydım.
başı.
Ben iki oksijen var dediğimde biri kimdi? Sen oksijendeydim diyen.
İki, iki lab var dedim. Ben labın birisine
Şimdi Coşkun'la,
Evet evet.
Şey
Coşkun'la ben oksijenin oralardaydım.
Bendik. Ama o sırada elektrikte biri var mıydı bilmiyorum kral.
Şu an ben, sağdaki reaktörün altındayım.
Ben- ben de
Bir kişi daha var. Alper vardı. Diğeri kimdi?
Ondan
Abdullah sen miydin sağdaki?
Kral reaktörün altından biz Çınar'la geçtik. Çınar sen gördün mü Tarık'ı?
Ben oradaydım.
Hayır. Ben Alper'in gördüm bak.
Ben de görmedim. Alper'i sadece gördüm ben de.
Lan nasıl oğlum ben oradayım.
Alper sen gördün mü?
Nereden geldin oraya?
Kanka kim diyor, kimi görmüş müyüm?
Tarık var ya.
Tarık Tarık.
Ben bir şapkalı gördüm ama başka da kimsenin şapkası yok.
Benim var da ben değilim.
Alparslan var. Alparslan sen reaktörde miydin?
Ben değilim. Yo yo ben reaktörde değilim.
O zaman Tarık sağ reaktördeyim mi diyor Tarık?
Tarık'a ben var.
Ben sağ reaktördeyim ama
Ya yeni giriyor olabilirsin belki. Benim ekranıma bir şapka geldi şu an yeni.
Yani niye bastın ortaya biz report
Infom var çünkü. Siz siz kimsiniz?
Al, Alparslan ve ben.
Neredesiniz?
Lab.
Oha oğlum ben infolarla sizi arayacaktım. Şimdi labda bir tane kişi ölüyor. Oradaki diğer iki kişi de imposter adam bekliyorlar diyecektim.
Tamam. Hayır hayır.
Lan,
Kanka sabahtan beri
Ya bak geçen el zaten
adamsın lan.
sabahtan beri üç tane Medbay var. Ee, bir tane adam ölü. E, iki tane oksijen var şu an. Az önce üç tane komstu. Bir tane security var. Ee, bariz bir şekilde lab'daki
Üç kişi Coşkun, Coşkun, Turuncu ve Bekir.
bariz bir şekilde sağdaki iki kişi, e, Medbay'deki iki kişi bariz bir şekilde
Aynen.
Kanka şöyle anlat.
sabahtan beri dur dur sabahtan beri iki kişi orada bekliyor. Ee, bariz bir şekilde imposter diyecektim. Ama şu an böyle kendinizi açıklamanız bana biraz garip geldi.
Alper sen admin'de
Görelim abi.
Kanka
misin?
Ben biri yüzde yüz.
şöyle ben açıklayayım Alparslan.
Aa, gerçi Tarık abi de var.
Şöyle Abdullah'la ben geçen el yüzde yüz safe demiştim ve Abdullah ölmüş.
Ben solda
Buradan beni safe'leyebilirsiniz ve ben Alparslan'ı da yüzde yüz safe diyorum.
Yek.
Deme deme.
O Alpars
Deme deme.
Mesela
Alparslan da Coşkun'u yüzde yüz safe demişti. Hani bunları bir çıkarın kafadan.
Evet.
şöyle bir şey ama sen imposter olsan hangisini safe dersen zaten safe olacağını bileceksin ki.
Hani biz kili gördük Alparslan'la.
Evet. Yani impostor herkesi safe.
Bu infodan senin safe olduğun kanısına nasıl varıyoruz biz?
Hayır. Beni safe...
Tam Abdullah abi mesela ben de safe'miş diyebilirim imposter olsam dahi.
Zaten Abdullah geçen el beni safe'ledi. Hayır.
Ben Tatar'ı atalım.
Hayır hayır.
Tatar'ı atalım var ya. Fork Türk Tatar'ı.
Efendim?
Bence de.
Ahmet Tatar'ı asalım bence.
Bence bir önceki oyun bütün infolarım doğruydu.
Onun niye lan?
Bu oyunda da full Bekir abiyle beraberdim. Bu oyun kill almadım.
Ya Alparslan.
Bir önceki oyunda kendimi yeteri kadar kanıtladığımı düşünüyorum.
Açıklayalım zaten. Sen geçen el Coşkun'u şey yapmıştın. yüzde doksan beş falan safe demiştin.
Aynen. Şimdi
Bu elde ben Alparslan'ı safe'liyorum. Çünkü bir görev yaptık arkadaşlar onunla.
aynen.
Malum görevi.
Alper sen bir şey diyeceğim. Sen sağda mıydın? Alper, admin'de miydin sen?
Ben ben admindeydim. Oyun, oyun mu hep admindeydim.
Şimdi Tatar geçen el Weapons'ın solunda kesip admin'e koşup full orada durmuş olabilir. Yapmış olabilir.
Yani lav görevi yaptım.
Sorabilir miyim?
Oyun başı lav görevi yaptım.
Verdiğim infolar bayağı eskiydi ki.
Daha sonra full admindeyim.
Onun öncesinden şey de verdim.
Kill, bu kill.
Ben oyunun başından oyunun sonuna kadar bütün infoları verdim o admin tabelasında.
Sen sadece lav görevi mi yaptın Alper?
Tatar bir şey sor.
Evet, sadece lav görevi yaptım. Daha sonra admin'e döndüm.
Tatar bir şey soracağım. Ee, bu alttaki Fork Türk'le yanındaki kimdi senin Tatar?
Evet. Ben Fork Türk'üm zaten.
İşte yanındaki yanındaki Fork Türk'ün yanındaki kimdi?
Bekir abi bu oyundan bahsediyorsan bu oyun full Bekir abiyleydim.
Bekir. Aynen. Tam Bekir miydi? Tam bak ben ben üçümüz soldayız kanka.
Ne vardı?
Bu kill e, Vitals'a baktın mı sen Alper?
Kanka söylüyorum zaten. Evet, Whitelist'tan e, on saniye falan. on saniye falan. Yani
Tarık sen neredeydin?
on saniye mi oldu kill?
on saniye rahat oldu ya.
Tamam siz
En az on saniye.
Tamam, kim kimi safe'liyor?
şey yaptıysanız eğer siz ikinizden hangisi yaptı ki?
Bak bu kill'de bak bu kill Bekir bu kill'i
İkiniz de mi yaptı
Evet.
Bekir Fork Türk
şey görevini? Dükkan görevini. İkiniz birbirinizi nasıl gördünüz?
Kanka
İkimiz. Çünkü ben yaptım, bekledim. O geçti. O bitince ben şey yaptım.
kill'i Bekir, Bekir, Tarık, e, Fort Türk ve e, Alper almış olamaz.
Kanka Alparslan'la Çınar
Ha, oho.
Bekir abi.
bariz ya.
Kanka ben
Hayır hayır.
Benimle alakası yok bu arada.
Tarık'a attım. Ben Tarık'a verdim.
Çınar'a verdim.
Benim safe oldum gayet Bekir abi sen niye bana veriyorsun?
Tarık'la Yeşil'le turuncu. Bak iki imposter da bana veriyor.
Bu arada
Yo ben Çınar'a verdim.
Ben verdim.
Çınar'la Alparslan
Ya Alper.
vermedim ama ben oyun başında admindeydim.
yüzde yüz safe'lendim, ben verdim sana.
Admine gelmedi Alper.
Alper geçen el Abdullah beni safe'liyor bak
adminde miydin?
Admindeydim.
unutma bunu.
Abdullah seni safe'lemiyordu.
Çınar değil o.
Alparslan <laughs> diğeri de sensin. Allah'ım ya Rabbim.
Ne?
Alparslan vurdu şu an önümde de. Diğeri de muhtemelen Çınar.
Tamam.
O da yanımdaydı.
Ne?
Alper, Alper self report attı kanka.
Kanka.
Ne?
Yok yok yok.
Oğlum.
Sen, bence double kill atacaktı, Alper abi yakaladı.
Hayır hayır.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yok öyle bir şey yok. Bir dakika, sakın oyunuzu vermeyin, bir açıklama bek.
Reaktör ben ben
Ya kanka direkt oya
Bekir kime verdin?
konuş ben ben konuşmak istiyorum bir saniye.
Ben vermedim daha.
Ben reakt ben oyun boyu tamam evet evet Alparslan'ı dinleyin.
Ben de konuşmak istiyorum, sakın direkt oyunuzu vermeyin.
Ben oyun boyu admindeydim yine. Çınar geldi gitti yanıma kesecek diye böyle sağa sola kaçtım. Ee, daha sonra reaktör verildi. Bir tavsiye yedik çok fazla kişi. Ee, daha sonra reaktöre gittik. Sağ reaktörü çözdüm. Çözdükten sonra alt tarafımda Alparslan ceset vardı. Çınar'ın yazısı da alt taraftaydı. Böyle Çınar'ın ismi yazıyordu altta. Yani diğeri de muhtemelen Çınar ama Alparslan gözümün önünde kesti yani.
Sağdaki kimdi? Diğer sağdaki kimdi? Üçünüz vardınız. Bir de
Yani Alparslan, Çınar
Ben laboratuvar kapısındayım şu an.
ve kim ölmüş? Coşkun ölmüş.
Arkadaşlar.
Peki.
Ee, yani Alparslan kesti. Çınar muhtemelen ötekisi ama Alparslan yüzde yüz eminim ben Alparslan'ın.
Bekir bana mı attı?
Tamam.
abi şimdi şey, şey sorabilir miyim?
Evet ya.
Neyse bir dakika, bir dakika ben bir konuşayım.
Bir şey dur.
Bir dakika sormadan.
Çok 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 ufak bir şey söyleyeceğim. Siz yani sadece üçünüz mü vardınız orada? Yani ölüyle beraber dördünüz.
Evet herhalde. Ben
Hayır, ben
Ben kim olduğunu hatırlamıyorum.
başka kimseyi görmedim.
yeni geldim.
Saymadım. Ben Alper Çınar'ı gördüm, tamam mı? Başka da kimseyi hatırlamıyorum. For...
Kanka dördünüz varsanız yani orada kesin double kill. Yani ya Alper birini alacak ya da Çınar alacak.
Ya bir şey diyeceğim, tamam.
Kanka bir
Alparslan konuş sen, ben de konuşacağım.
Kanka bak ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Oyunun başından beri bak oyunun başında double kill atıldı. Ben report attım, tamam mı? Coşkun'u yüzde yüz clearladım. Yani Coşkun da orada beni clearlaması lazım. Zaten benim, benim clear olmam lazım otomatik ama neyse. Ben Coşkun'u yüzde yüz clearladım, tamam mı, oyunun başında. Sonra ikinci oyunda da gittim. Çınar beni clearladı. Niye? Çünkü ben scan oldum. Yani scan olduğum için Çınar beni clearladı. Şimdi Coşkun, Çınar, ben üçümüzün de katil olması lazım ki ben katil olayım. Yani
Kanka bir şey diyeceğim.
Aynen.
Coşkun seni
böyle bir
Tamam ben de
safe'lemedi.
senaryo yok.
konuşacağım. Hayır hayır tamam ben de konuşayım. Ben Abdullah'la safe'lenmişim İlkel.
Abdullah'la safe'lenmedin kanka.
Hayır
Evet, safe'lendi.
Abdullah seni safe'lemedi.
laboratuvardaydık biz. Ha, evet
Abdullah seni
Safe'lendi.
dedi o, evet dedi.
safe'lemedi.
Dur tamam bölmeyin. Daha sonra Alparslan'la diken görevi yapıyoruz Alparslan'la.
Abdullah'la safe'lenen dediğini ben de.
Hani o da Coşkun'u safe'lediği için ben dördümüzü bir safe aldım zaten. Direkt. Burada Alper sağ üstteydi. E, reaktörü çözüyordu işte. Ben hani double atmak çok saçma. Orada Tarık da var, turuncu da da laba giriyordu.
Geri geldim.
Ben oradaydım.
Ben soldaydım.
Hani
Double atsak beş kişi kalacağız. Atarlar direkt.
aynen yani bence çok saçma bir yere double atmak diyor.
Şöyle bir şey var. Bak şöyle bir şey var. Bir önceki oyunda Abdullah'la Çınar birbirini safe'ledi. Şimdi Çınar'la ben safe'liyoruz. Yani birimizden biri imposter olacak ki hani Abdullah'la Çınar birbirini safe'ledikten sonra bir de ben tekrar Çınar'ı safe'leyeceğim de yani yine üç imposter game oluyor.
Tamam. Çok konuştunuz.
Beklemedi ki.
Şimdi ben ben tekrar konuşmak istiyorum.
Alper'e verin.
Bir saniye, çok konuştunuz. Tamam. Alpas Abdullah ne sen ne Abdullah seni safe'ledi Çınar ne de Coşkun Alparslan'ı safe'ledi. Şu an ben impostor olsam rastgele Bekir'i safe'lesem, Tarık'ı safe'lesem ben kendim safe'e çıkmış olmuyorum. Siz onları safe'lediniz evet o- ama bu sizi safe anlamına getirmiyor. Ki gözümün önünde Alparslan kestiğine göre değil dermiş yani. Bekir kime verdin sen?
Tamam kanka.
Alper'e verin Alper'e.
Ben e, şeyimi, açıklamamı yaptım. Ben açıklamamı yaptım.
Bekir kime verdin?
Alper'e atıyorum.
Alparslan Alparslan.
Tamam, Alparslan'a verdim.
Eğer ben bana atarsanız da yani
Ben şu an Bekir abiye yüzde yüz güveniyorum. Alparslan abiye verdim o yüzden.
Alper'e verin Alper'e. Ya kaybettik arkadaşlar
Oy bölmemek için
geçmiş olsun arkadaşlar.
ya.
Alparslan abiye verdim.
Geçmiş olsun.
Tatar'la Alper mi acaba?
Abi
Aynen double.
Ben değilim Bekir abi, nasıl
neyse.
Ya kaç eldir safe bahsediyor.
ben olayım öyle ya?
Havada koşuyorum ben yani.
Kaç eldir safe diye bahsediyor adam.
Ya abi sabah tuşa bastım yani orada kill var diyorum. İkini söyleyince zaten bitti oyun.
Genelde Tatar'la Alper beni manipüle ediyor da.
Kazan. <laughs> Alper'e asın. Daha sonra Tarık'ı asarsınız arkasından. Tarık tro Tarık
Tarık'ı mı?
Benim
trollüyor elektriği.
Lan ben açmaya çalıştım. Ben açtım.
Tamam, Alper'i alsın arkadaşlar şimdi.
Ya. Niye öyle bir şey yaptın?
Bence Çınar trollüyordu orayı.
Kanka ben Çınar'a verdim ya.
Zaten ya.
Alper'i
Çınar'a verip bitirmemiz lazım zaten şu an.
Harbi.
Ya siz ciddi misiniz? Hala safe'leniyorum hala adam.
Ya, bir şey diyebilir miyim?
Oğlum, Alparslan'a attıktan sonra niye Çınar atıyorsunuz?
Nasıl bir oynuyorsunuz ya?
Cidden
Basabilmişsiniz, niye Alper basmıyorsunuz?
Lan Tarık niye?
Süper oyun ha. Mükemmel oyun.
Ya
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Şey-
Tatar, Ahmet oğlum öyle bir şey yaptın ki.
Ben yüzde zaten.
Bu arada ben Çınar'ı ben safe'ledim ya.
Arasındayım.
Baştan sona safe'ledim. Kimse niye duymamış gibi yaptı? Alper dedi ki safe'lemedi dedi. Hiç kimse de bir şey söylemedi ya.
Ha, ben Bekir abi Alparslan abiye verdiği için verdim bu arada.
Lan- Tarık.
Bekir dinlemeden attı ki tuvalete gideceğim dedi.
Ki lavaboya gideceğim.